İyi akşamlar, takım oyununa hoş geldiniz. Fenerbahçe Yılport Samsunspor'u konuk ediyor. doksan artı dördüncü dakikanın içindeyiz. beş dakikalık uzatma verilmişti. Bir birlik eşitlik var. Trabzonspor Galatasaray mücadelesi on birler belli oldu. Icardi Galatasaray'da on birde. İki maçı da konuşacağız. Şimdi Samsunspor'un baskısı var. Ceza alanına tehlike vuruş Livakovic'ten döndü. Etkili geldi Samsunspor. bir biri bulmuştu konuk ekip. Az önce, saniyeler önce de İkinci gole çok yaklaştı. on ikinci dakika İrfan Can Kahveci'nin golü. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Bu gole altmış ikinci dakikada Emre Kılınç'la cevap verdi Samsunspor. Skor bir bir oldu. beş dakikalık uzatma verildi. doksan artı beşinci dakikanın içindeyiz. Fenerbahçe rakip yer alanda Ferdi ile topun sahibi şimdi sol tarafı kullanıyor. Sarı lacivertliler. Baskısı var Fenerbahçe'nin. Gol arıyor Fenerbahçe. Batshuayi'ye doğru bir top ceza alanına ama o top hızlı. Out'a çıkıyor. Kale vuruşuyla oyun tekrar hareketlenecek. doksan artı beş dolmak üzere. beş dakikalık uzatma bitmek üzere. Bir birlik eşitlik devam ediyor. Kadıköy'de Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Ülker Stadı'nda skorda denge var. Şimdi kale vuruşuyla oyun başlayacak. Okan Koçuk kale vuruşunu kullanacak. Konuk ekip Samsunspor'da. Oyunun hareketlenmesini bekliyoruz. Okan Koçuk şimdi kale vuruşunu kullandı. Rakip yaralarının sol tarafına gönderdi. Kafayla karşıladı Fenerbahçe o topu. Şimdi top kapma mücadelesi. Yine yüksek bir top. Fenerbahçe'de mi kalacak diye bakıyorum. Öncesinde bir sakatlık var. Ceza çiz, e, ceza alanına doğru hareketlenecekti Fenerbahçe ama Fenerbahçe yer alanından orta saha çizgisinin birkaç metre kadar gerisinden rakip yer alanda Samsunsporlu bir oyuncu yerde kaldı. Şimdi onun tedavisi için, Ercan Kara'nın tedavisi için oyuncu Ercan Kara'ydı. Sağlık görevlileri oyun alanına davet ediliyor. İsmail Yüksek'le kafa kafaya çarpışmışlardı. O pozisyon sonrasında kafa darbelerinde biliyorsunuz U E F A'nın talimatı var. Hakem oyunu durdurdu. Şimdi oyun yeniden hareketleniyor. Önemli bir şey yok. Ceza alanına gönderilen top, Fenerbahçe'nin baskısı devam ediyor. Gol pozisyonu, top direğin yanından dışarıya gitti. Fenerbahçe iki bir öne geçmeye çok yaklaştı. Top direğin dibinden, yerden dışarıya gitti sevgili futbol severler. Son anlarda pozisyon buldu Fenerbahçe Samsunspor karşısında ama bu pozisyondan sonuç alamıyor Sarı lacivertliler. Nefesler tutuldu Kadıköy'de. Fenerbahçe golü çok yaklaştı. Top out'a gitti. Şimdi kale vuruşuyla oyun yeniden hareketlenecek. beş dakikalık uzatma verilmişti. Uzatmanın da uzatması. doksan artı yedinci dakikanın içindeyiz. Samsunspor rakip yer alana taşıdı top ama hızlı bir top.
Doğrudan out'a gidiyor. Korner direğine yakın bir noktadan out'a gitti hatta o top. Onu belirtelim. Livakovic kale vuruşuyla oyunu hemen başlattı. Gözler maçı rakibi Bahattin Şimşek'te, her an son düdük gelebilir. Rakip yer alana taşıdı Fenerbahçe topu. Son bir atak, son bir gol şansı arıyor Fenerbahçe. Ceza alanı ön bölgesinde defans kafayla uzaklaştırdı. Fenerbahçe şimdi sağ taraftan atak tazeliyor. doksan artı yediden çıkmak üzereyiz. Orta ceza alanına ön direkte Okan Koçuk'ta kalıyor top ve son düdük geldi. Bahattin Şimşek'ten Fenerbahçe kendi evinde Samsunspor'la bir bir berabere kaldı. Altın değerinde iki puan kaybediyor. Şampiyonluk yolunda lider Fenerbahçe. Gözler şimdi Trabzonspor Galatasaray mücadelesine çevrildi. Çok değerli iki isimle birlikte bu iki maçı mercek altına alacağız. Şenol Ustaömer ve Serkan Korkmaz bizlerle birlikte, hoş geldiniz takım oyununa diyelim.
Hoş bulduk.
Ve hemen Şenol Hocam sözü size verelim.
Hoş bulduk.
Çok zor bir maça çıkacak. Ee, çekişli rakibi Galatasaray. Fenerbahçe bugün kazanmak için sahadaydı ama bir sıfırda öne geçmesine rağmen bir puanla yetindi.
Vallahi bugün Fenerbahçe maalesef istediği oyunu sahaya yansıtamadı. Şöyle ki maçın hemen başında öne geçti, golü buldu ki Fenerbahçe bu işlevi sezon başından beri yapıyordu. Erken bir gol bulduğu zaman oyunun genelinde diğer golleri de buluyordu. Rakibi genelde e, kendi sahasına hapsediyordu ama bugün öyle olmadı. bir sıfır öne geçmesine rağmen Fenerbahçe sanki bir golü attı, kupa maçıymış gibi e, bekledi sadece. Ondan sonra çok cılız ataklar yaptı. Biz eski, daha önceden izlediğimiz Fenerbahçe'de bu tür şeyler yoktu. Artık oyuncularda bir yorgunluk belirtisi mi var, ne var belli değil.
Ama ilk yarıda pozisyon sayısı oldukça fazlaydı Fenerbahçe.
Yani evet işte zaman zaman tabii tabii.
Yani ilk yarıyı üç bir hatta dört bir önde de tamamlayabilirdi Fenerbahçe.
Yani orada Dzeko'nun kaçırdığı goller var ki
Öncesinde Tadic'in var sıfır sıfır iken hocam.
Tadic'in kafayla sıfır sıfır iken atamadı.
Direğin hemen yanında kafayla.
Asıl bir sıfırdan sonra Dzeko'nun kaçırdığı goller var. Dzeko işte bunlara gol yapamayınca sıkıntı oluyor. Fenerbahçe'nin işi de zorlaşıyor. Öndeki oyuncuların girdikleri pozisyonu, pozisyon üretmekte, pozisyona girmekte fazla bir sıkıntı yaşamıyor Fenerbahçe. Bunları gole çeviremediği zaman sıkıntı oluyor. Nitekim oyunun ilerleyen bölümlerinde gördük ki Samsunspor çok dirençli bir takım. Yani Fenerbahçe'ye karşı direncini koymaya başladı. Bu direncin neticesinde de ikinci yarıda yani sıfıra yakın bir yerden free kick, orta gibi bir pozisyonda o golü Livakovic'in yememesi gerekirdi. Yani İçeriden çıkardı. Böyle pozisyonlarda bu tür golleri yemeyeceksin. Onun dışında Samsunspor'un attığı çok net bir tane iki tane daha şut var yani. Öyle baktığın zaman Fenerbahçe yine topa sahipti. Yine Fenerbahçe toplu oynuyordu ama üretkenliği azalmıştı. Üretkenlik azalınca da skora fazla katkı yapamadılar. Maalesef maalesef ligin bu yarısında bu başlangıçtı. Ben dedim bu Antep maçından da belliydi. Galatasaray'ın Kayseri maçından da belliydi. İkinci yarı çok daha zor olacak. Niye zor olacak? Rakipler de güçleniyor. Dünkü Pendik Beşiktaş maçına baktığımız zaman alttaki takımların artık e, dirençleri artmaya başladı. Çünkü düşme potasında olan bütün takımlar transfer yaptı. Nitekim Samsunspor'da artık puanını yükseltmek için müthiş bir direnç ortaya koydu.
Aspor her yerde. Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de taraftar üzgün ayrılıyor stat'tan. Canlı görüntüler Fenerbahçe Ülker Stadı'ndan ekranlarınıza geliyor. bir bir bitti sevgili seyirciler. Samsunspor'u konuk etti Fenerbahçe. on ikinci dakikada öne geçti İrfan Can Kahveci'nin golüyle. Bu gole altmış ikide Emre Kılınç'la cevap verdi Samsunspor. Maç bir bir bitti. İşte Kadıköy'de son durum canlı yayında ekranlarınızda. Burası Trabzon, ışıl ışıl parlıyor stat. Galatasaray'ı konuk edecek Trabzonspor haftanın maçında, dev maçta işte bu statta canlı görüntüler hazır. Hem yukarıdan hem aşağıdan her yönüyle maç öncesi tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Birazdan kameralarımızı da Trabzon'a çevireceğiz. Kadrolara dair yorumları alacağız muhabir arkadaşlarımızdan. İki takımın on birleri belli oldu. Döneceğiz Fenerbahçe Samsunspor maçına ama sürpriz on birler diyebiliriz. Özellikle Galatasaray için on birin sürpriz olduğunu belirtelim. Onları da paylaşacağız. Muhabir arkadaşlarımız birazdan sizlere aktaracak. Serkan Korkmaz, bekliyor muydunuz böylesine Galatasaray'ın zorlu bir deplasman öncesi Fenerbahçe'nin evinde puan kaybetmesini?
Yani hep söylüyorum, her iki takım içinde istim üstündeler ve diğer e, takımlardan bayağı bir farklı bir şekilde koptukları için herkes her maçlarını kazanacakmış gibi davranıyor. Galatasaray'ın Sivas deplasmanıydı değil mi en son puan kaybı? Yani o zaman da söylemiştim. Bu takımlar sonsuza kadar galip gelemez.
Mümkün değil.
Yani bunlar puan kaybedecek illaki. Hatta şunu da eklemiştim ama orada. Sivas deplasmanında puan kaybı normal karşılanabilir bir kayıp. Şimdi Kadıköy'de açık konuşayım, ben Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar hiç puan kaybetmeyeceğini düşünüyordum. Hani bunu bir nazar boncuğu olarak mı kabul edecek Fenerbahçe? İşte Dzeko'nun çıkarken ki tavırları da beraberinde, bunların hepsi çok kolaylıkla Halledilebilecek konular. Dzeko ya işte maçın tesiriyle oluyor böyle şeyler. İsmail Hoca, aa Dzeko takımımızın en önemli ismidir. Böyle şeyler olur deyip yarın hop yine antrenman, maçlar devam ediyor. Hani Fenerbahçe'nin buradan ağır bir yara almadan çok kolaylıkla kendini toparlayıp yaralarını sarıp aynen başı dik bir şekilde yine her maçın favorisi olarak devam edecek potansiyeli var. Bir kere Fenerbahçe olduğu için var.
Kesinlikle.
Bir kere bu takım çok kaliteli bir takım olduğu için var. Ee, iyi giden bir takımda. Yani burada mor şu dakikalarda itibaren önümüzdeki yirmi dört saat çok kritik iletişim açısından da ben Fenerbahçe'nin e, yani ağır bir yara almadan bu maça bir nazar boncuğu muamelesi yapabileceğini düşünüyorum ve yapılması gereken de budur değil mi e, Şenol abi?
Ya Serkan, olacak futbolda beraberlikte olacak, mağlubiyette olacak. Böyle dünyada hiçbir ülkede hiçbir takım, efsane dediğimiz takımların bile çok puan kayıpları var.
Tabii tabii.
Bunlar olacak. Buna bir ağır yara demek de e, doğru bir şey değil. Olur, Samsunspor çıktı, iyi mücadele etti. Bir gol attı. O golü de Livakovic'in demin söylediğim gibi yememesi lazım olan bir goldü. O golü belki bulmasalardı gol bulamayacaklardı. Ha, senin de dediğin gibi herkesin ya yenilmeyecek, berabere kalmayacak, her maçı kazanacak. Yani hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için öyle bir şey yok. Ya bir an önce toparlanacaklar. Üç gün sonra, dört gün sonra bir maçları var. Tekrar o maça hazırlanacaklar. Bundan sonra lig kolay olmayacak. Bu puan kayıpları ilerleyen haftalarda, son haftalara doğru belki de daha da fazla artacaktır yani. Takımların dirençleri arttı.
Aynen. Ama Kadıköy'de olması.
O on dokuz şutu var Fenerbahçe'nin. yedisi isabetli. kırk bir kez rakip ceza sahasında topla buluşup sadece bir gol üretiyor Serkan Korkmaz.
İşte buna nazır, yani bak önemli olan şu, Galatasaray'ın en sonuncu puan kaybına bakalım. Sivas maçında bir nazar boncuğu yapabildi mi Galatasaray? E yaptı. Icardi döndü falan. Şu an moralli. İşte zor bir maça çıkacak ama ezeli rakibi ve şampiyonluk yolundaki rakibi puan kaybetti. Mağlubiyet halinde bile Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı üçte kalır. Hani bugün Galatasaray yenilse bile şu anda puan farkı üçe çıktı maç fazlasıyla Fenerbahçe lehine. Ee, yani Galatasaray nispeten zihinsel açıdan, mental açıdan daha rahat çıkacak. Trabzon'la oynayacağı çok zorlu maça, deplasman maçı hem de. Yani e, ben Galatasaray'ın nazar boncuğu muamelesi yaptığını düşünüyorum. Fenerbahçe'de yapabilecek mi? Yapabilecek. Bir tek kafamda soru işareti var. Çok da net göremedim. Arkadaşlar da bakarlarsa. Dzeko'nun oyundan çıkarkenki reaksiyonu hani kolay e, absorbe edile yani absorbe absorbe edilebilecek ve alt edilebilecek bir şey mi?
Biz de karar veremedik izlerken.
Yoksa hani e, hafif bir tatsızlık olur mu?
Tabii o hareket hocasına veya kulübeye mi yoksa arkadaşına mı çabuk oyuna gir mi diyor. O da var bence.
Ha olabilir tabii ki. Ya Dzeko, benim tanıdığım Dzeko hiçbir zaman teknik adamlarıyla böyle problemler e, yaşamış bir adam değil. Bakın yani
Ben pozisyonu görmedim ama Dzeko'nun hocaya karşı bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
ben de sanmıyorum. Yani
Ben düşünmüyorum.
Hocam bakın fotoğraflar önünüzde.
mizacı da uygun değil. Ha mesela Batshuayi yaptı deseler
Elini böyle kaldırdı.
Kime kaldırdı ama?
Şaşırdı. Kaptanlık pozibentini e, Tadic'e teslim ederken de e, kırgındı, agresifti.
biraz agresifti sanki.
E, Tadic'e verdi. Tadic de oyundan çıktı enteresan bir biçimde. E, o da en sonunda Ferdi kaptanlık pozibentini aldı.
E şimdi son maçında dört gol atmış bir Batshuayi'nin girine girmesini de yadırgamayacak bir isim.
Bu hareketleri merak uyandırdı.
Bu kadar tecrübeli bir isim Dzeko.
Yani.
Ben bu konunun şu anda bile halledilmiş olma ihtimalini yüksek görüyorum.
Ya bu, bu bir sorun çıkarmaz yani.
Bence de çıkmaz.
Olur, futbolda var ya, hepimiz bunları yaşadık. İsmail Hoca da yaşamıştı. Olur, futbolcu çıkarken sinirli olabilir.
İşte Dzeko olunca
Velhev ki, velhev ki hocaya karşı olsa bile sıkıntı şöyle gider, gönlünü alır.
Hocam olmayabilirdi ama böyle bir algı oluşturduğumuzu
Ben
belki de hiç
zannediyorum.
sakın,
Belki de
olmayabilir, evet.
sakın yani ha.
arkadaşına hadi çabuk gir ben de bu arada pozibenti veriyorum da demiş olabilir.
Ha belki öyle bir şeydir. Ben Dzeko'nun öyle bir şey yapacağını
Yani.
Ben de sanmıyorum.
düşünmüyorum. Çünkü İsmail Hoca ile Dzeko'nun ilişkisi inanılmaz derecede yüksek bir ilişkileri var.
Doğru.
Yani İsmail Hoca'nın hep bütün oyuncularla var ilişkisi iyi. Yani belki arkadaşlarını da söylemiş olabilir.
Olabilir.
Ama
Bilemiyoruz ama.
İşte Serkan Korkmaz hep iletişimin altını çizer. Kendisi iletişimde işte federasyonda da televizyonlarda da çalıştığı için iletişim de çok iyi bilir.
aynen.
Mesela bunun hemen açıklanması lazım ki biz böyle fal açmayalım burada.
Aynen. Bence konuştuğu dakikalarda bile hallolmuştur.
Doğru iletişim de budur.
Fenerbahçe'de bu tip şeyler refleksle bile hallolur. Yani üzerine düşünmeye bile gerek yok.
Hani kısa bir açıklamayla kamuoyu da
Şu andaki
Aynen. Ama şunu konuşmak lazım.
bilgilendirilirse konuşmaya bile gerek olmayabilir.
Maçın
ya onu konuşmaktansa maçı konuşmak lazım.
Tabii.
Tabii tabii işte maçı konuşmak lazım.
Maçta yani Samsunspor gerçekten yani Samsunspor çok direnç gösterdi.
Ama bu da maça dahil ya hocam, işte her şeyi de konuşuyoruz biz.
İnanılmaz. Yani geçen haftaki Antepspor gibi birinci bölgede değil, ikinci bölgede Fenerbahçe'yi kabul etmeleri, kaleden uzak tutmaları ama demin istatistiklere baktığımız zaman kırk bir kez ceza alanına girmiş, isabetli attığı şut Fenerbahçe'nin yedi tane. Bunların içinde çok net pozisyonlar da var.
Kesinlikle.
Ama hep ne diyoruz? Gol ayakları eğer bir takımda gol atamıyorsa, eğer savunmandan gol yiyorsa sıkıntı var demektir.
Bazı dönemlerinde sezonun takımların durağan e, bir seyir e, haline geçmesi normal karşılanmalı.
Bunlar da olacak Serkan. Şu anda bakıyoruz. Kaç puanı var Fenerbahçe'nin?
Bakalım hemen.
Şuradan bakalım şimdi.
Siz buyurun hocam, devam edin.
elli dört puanı var.
Bakarız. Evet.
Şimdi elli dört puan. Kaç maçta? yirmi bir maçta elli dört puan.
Çok iyi ortalama.
Bu puan ortalaması ya dünya rekoruna doğru gidiyor ya.
Çok başarılı.
Manchester City ile Liverpool hatırla yüz puan barajını geçmişti üç dört sene önce. Ona yakın bir puana doğru gidiyorlar yani. Bunları da bu kadar olacak yani. Bunlar futbolun içinde olan şeyler. Bunlar futbolun cilveleri. Beraberlikte olacak. Yarın bugün mağlubiyet de olacak ama kıyasıya korakor mücadele içinde kalacak takımlar.
Hocam şeyde şeyde bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz da e, Samsunspor maça Hakikaten yani beklen, beklediğimiz tipte bir senaryoyla çıkmıştı.
Doğru.
Hatta daha maçın ilk on dakikasında vakit geçirmeye yönelik hareketler gözlemliyorduk. Maç içerisinde Samsun'u cesaretlendiren Fenerbahçe'nin bir sıfır öne geçtikten sonraki tavrıydı.
Kale, kalede başlayan. Çok.
Fenerbahçe nedense vitesi küçülttü hocam. Ben bunu yadırgadım.
İlk, ilk defa, ilk defa da böyle bir şey ilk defa böyle bir şey oluyor.
Evet, vitesi küçülttü.
Fenerbahçe çünkü Kadıköy'de öne geçtiği bütün maçta daha agresif oluyordu. Rakibin üstüne daha fazla gidiyordu ve gol buluyordu.
Rahatlıyordu.
bir sıfırdan sonra belli bir dönemlerde Dzeko'nun kaçırdığı iki tane gol pozisyonunun dışında başka bir şey üretemedi ve rölantide oyunu oynamaya başladı oyuncular.
Samsun'da cesaretlendi orada bence işte.
Tabii Samsun da zaten agresif bir takım Serkan. Oynatmamaya yönelik oynuyorlar ama ona rağmen Fenerbahçe yine de çok az daha gol pozisyonuna girdi. Başarılı olamadı. Fenerbahçe gol atamayınca stres yapıyor. Demek ki Fenerbahçe'nin en az iki üç tane gol atması lazım ki rahatlasın.
Hocam dakika yetmişti. E, Samsun'un golü kaçıncı dakikada geldi hatırlamıyorum.
Ya son dakikada biraz önce biz yayındayken Cüneyt anlatırken doksan artı altıda müthiş bir Krunic vurdu.
altmış ikide.
Bomboş atsa bitti, iki bir oldu, bitti maç.
Bomboş, evet.
İyi yere de vurdu. Direğin dibinden dışarıya gitti.
Çok da iyi yere vurdu. Kaleci de hiç baktı yani.
Bir dakika öncesinde de Fenerbahçe savunmadan çıkarken top kaptırdı, kaptırdı biliyorsunuz. Onda Livakovic kurtardı.
O evet.
Ya ama o pozisyon offside gibiydi de. O, o evet.
Olabilir.
Evet.
Olabilir.
Kaldırmadı ama sanki.
Kaldırmadı ama yani şey olsa
Ya belki aram,
Ha belki VAR'dan e,
sonradan verdi.
belki VAR'dan offside
bakılabilirdi.
Ya stres yaptılar.
çıkardı, onu bilmiyorum.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Hocam yetmişinci dakikada stres yapmamalı Fenerbahçe.
Serkan. Heh, işte bravo.
bir bir skor, yirmi beş dakika süren var.
Çünkü bu kadar kaliteli. Evet evet.
yetmişinci dakikada neyin stresi ya?
Yani Fenerbahçeli oyunculara e, o stres yapmak, panik yapmak yakışmadı, şaşırmak falan onlar olmaz. Sen sonuna kadar normal bugüne kadar nasıl oynadınsa öyle oynamaya devam edersin. Netice sana gelir veya gelmez. Onu senin yetenekli ayaklarının vuruşları bakar.
Doğru. Ee,
Tabii şunu da düşünmek lazım. Taraftar da bu soğukta oraya geliyor. Yani beş dakika duramayız biz şu anda dışarıya çıksak.
ya şeye de dikkat edelim.
Destek veriyor. Yani taraftarın da e, biraz kırgınlığı olmuştur haklı orada.
Şey, şeye de dikkat edelim bakın. Bir kere bu bir gündüz maçı. Kadıköy'de gündüz maçı çok fazla alışıldık bir durum değil. Taraftar için, futbolcu için de, anlatabildim mi? Hava gerçekten ekstra bir soğuk, bir garip bir hava var. Böyle hani futbol oynamanın keyifli olmadığı bir atmosfer. Hı hı. Fenerbahçe'nin Kadıköy'deki maçlarını göz önüne alırsak. Ee, çok dikkat ediyorum. İlgiyle de takip ediyorum maçların skorlarını genel olarak dünyada. Ee, bu iklimden kaynaklandığını zannediyorum. Tabii ki güney yarımküreyi saymazsak. Ee, maçlar daha az gollü geçmeye başladı.
Ama Serkan normal değil mi?
Evet.
İkinci yarıda takımlar güçleniyor.
Aynen.
Yani takviye yapmaya başladılar.
Maçlar daha az gollü geçmeye başladı.
Küme düşmeme pozisyonu var. Şimdi biz Galatasaray'la Fenerbahçe'yi ayrı bir yere koyduk. Çünkü ikisi şampiyonluk için çalışıyor. otuz puanın altında olan takımlar da burada kalmak için acayip bir mücadele veriyorlar. Bu da son derece doğal bir şey yani.
Evet. Ee, yani biraz da tabii hani o nazar boncuğu gibi görmek lazım diyorum ya. Ee, en büyük hatalardan birisi o. Sinirlerine hakim olan, e, daha güçlü, ayakta kalan, bu süreçlerde e, hani sağa sola bahane bulmak için yok hakemdir, yok rakiptir, yok işte sağ dış faktörlerdir. Kendine bakan, kendi eksiklerini tamamlayan e, takım bence şampiyonluk yolunda avantaj elde edecek. Bu olacak. Fenerbahçe Samsun'a puan kaybedecek, Galatasaray Sivas'a puan kaybedecek. Bunlar yaşanacak. Birazdan Galatasaray deve dişi gibi bir maça çıkıyor.
Ya şimdi
Trabzon Galatasaray maçına çıkıyor. Yani şu dakikalarda panik e, ve biraz agresyon. Hani sosyal medyada hemen bakıyoruz işte hakemler, rakibin konjonktürü, yok rakibin e, bilmem nesi, sağ dışı gücü. Herkes birbirine sallamaya başlıyor. Herkes biraz bir sakinleşse, bunların normal sonuçlar olduğunu görse. Bayern Münih gol olup yağar diyordu bugün benim arkadaşım Werder Bremen'e. Belki yağar da sıfır sıfır devam ediyor maç. Yani şu anda e, iklim olarak da, dönem olarak da hani herkes sezonunun yarısında hocam. Bayağı birikmiş bir yorgunluk var yani.
ya olmaması imkansız bir şey. Bak bugün şimdi istatistiklere baktığın zaman Serkan altmış altıya otuz dört gene top Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin birçok gol pozisyonu var. on iki tane şut atmış. Bunun yedi tanesi isabetli. Gol iç, kale içinden daha vuramadıkları, iyi çıkaramadıkları pozisyonlar var. Yedikleri sadece
Okan Koçuk rekor kırmış hocam. Altı kurtarışı var.
yani ama iyi oynadı o da bugün.
İyi kaleci.
Gerçekten iyi oynadı ama bütün toplarda üstüne gitti. Öyle kaçan pozisyonları var. İyi vuruş yapsalar bugün son saniye Krunić'in vurduğu top gol olabilirdi yani.
Bir de Livakovic'in yediği golü de galiba konuşmak lazım.
Ha şimdi Fenerbahçe çok kötü oynadı kimse söyleyemez.
Evet.
Fenerbahçe çünkü gerçekten gerekenler yapmış. Gol bulmak için yapmış, gol pozisyonunu üretmiş, epey de yapmış. Ama atamadığın zaman Cüneyt olmuyor.
Hocam frikik ustasısınız. Ne diyorsunuz Emre Kılınç'ın golüne?
Ben o golü hayır, o oradan gol yemez kaleci.
Kaleci mi hatalı? Zor bir açı değil mi o açı?
Orada zor tabii canım.
Zor değil mi yani açı? Vuran için zor yani.
Vuran için zor. Şimdi orada e, Livakovic'in hatası o orta yapacak zannetti.
Hı hı.
Hamle önce o tarafa. Şimdi burada Emre Kılınç zeki.
İlk kez atmış o da gol hocam serbest vuruşta demek.
Livakovic'e işte yani onu da serbest vuruş, onu orta diye Livakovic bir öne hamle yapınca oraya kesti, gol oldu yani. Onu direkt Ona rağmen onun çıkarması lazım onu. Livakovic çünkü gerçekten son haftalarda iyi oynuyor Fenerbahçe'de.
Bugün de iyi kurtarışları var. Çok önemli kurtarışları var.
Çok iyi kurtarışlar da yaptı. Yani onu yememesi lazımdı bence yani.
Evet, bence Livakovic'in net bir hatası var orada. Hani
Yani o golü öyle sıfırdan o gol.
Bu arada hakemler de göremedi golü. VAR'dan geldi gol biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Topun çizgiyi geçtiğini.
Yani biz izlerken biz de anlamadık ama Aykut İnce bize dedi
O da enteresandı.
Aykut İnce anladı golü.
gol dedi içeride dedi.
Gol oldu dedi.
Yani Aykut onu <laughs> sezdi.
E, maç spikeri.
İzlediğimiz açı görmeye çok e, müsait değildi ama tabii maç
Ya ben de anlamadım
Maç
spikeri daha
ya.
spikeri farkı bu.
geniş açıyla bakıyor maçı anlatan spikerler.
Tabii.